Hepinize selam olsun dostlarım. Bugünkü videomuzda Akinator'u farklı farklı sorular soracağız. Bakalım bilebilecek mi? Ee, Akinator çok her şeyi biliyor diyorlar. Biz de test edelim dedik. Ee, mesela bir, so- e, bir isteğim daha olacak. Abone olup like atmayı, abone olup like atarsanız çok iyi olur. Emeklerimin karşılığını verirseniz yani. Ee, hiç uzatmadan hemen başlayalım. Şöyle. Şimdi karakter seçmeyi unuttuk. Karakterimiz kim olsun? Kıvanç Tatlıtuğ. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin daha önce e, dizide veya filmde oynadı mı? Bilmem ki. Bilmiyorum. Karakterin şarkıcı mı? Herhalde. Hmm, hayır. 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 Bilmiyorum ki. Yaşını hiç bilmiyorum. Bilmiyorum, herhalde büyüktür. Karakterin ünlü şarkı, bir şarkısı var mı? Bilmiyorum. Karakterin TikToker mı? Hayır. Değildir herhalde. Hmm. Karakterin öldü mü? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tabii ki hayır. Karakterin T V'de program sundu mu? Hayır. Karakterin müzisyen mi? Herhalde. Karakterin kel mi? Bilmiyorum. Karakterin bir cin mi? Herhalde değil. Karakterin kadın mı? Hayır dedim ya. Karakterin Survivor'da mı? Hayır. <laughs> Girmedi. Karakterin bacakları var mı? Yok anasını satayım. Allah, tabii ki var. Karakterin sahnede şarkı söylüyor mu? Bilmiyorum. Karakterin bir kra- Herhal hayır tabii ki de. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Hayır, bilemeden. Evet edelim. Şimdi kim olsun? Enes Batur. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Evet. Evet. Hayır. Hı. Hayır, Enes Batur türkücü mü lan? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Evet. Hayır. Mm-mm. Mm-mm. Hayır. Hayır, tabii ki de. Evet. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Evet. Ama babası asker tabii yapacak. Hayır. Evet. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aa. Lan bu Akinator her şeyi biliyormuş. Biliyor diyorlar da ben ben hiç bilemedi. Ee, bir dakika. Şimdi. Bir dakika dur dur. Şimdi bir dakika. Evet, boşver. Şimdi kim olabilir? Hmm. Hmm. Kim olabilir? Kendini sorsam mı acaba? Akinator.
Evet. Akinatöre soracağım kendime. Hmm, bir hayır. Türk müsün değil misin bilmiyorum ki. Evet. Hmm, herhalde değil. Hayır. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. İnternetin akıllı adamı. <laughs> Evet. Akü, tebrikler. Akü ödülü kazan. Akü ödülünü standart aldı. Bla işte. Yok he tamam. Şimdi kimi soralım? Hmm. Kimi sorabiliriz ki? Kimi soracağım ki? Aklıma fikir geldi. Hepsini rastgele basacağım. Hop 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 hop. Bilmiyorum ki. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, yarın başka bir video gelecek. Ee, size, sizlerle görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Baka. Baka baka.